Selamun aleyküm arkadaşlar. Adım Azrail. Anam onu kestiler. Neredesiniz abi siz? Gelsenize ya. 10 gündür gelemediler ya. Oğlum hadi lan. Sürün üstlerine. Koşun üstlerine. Hadi hadi hadi. Hadi. Oğlum siz kimsiniz lan? Ay yanlış taş attım. Lan siz kimsiniz? <laughs>
Merhabalar.
Bunlar niye? Vurun anasını satayım. Gel la buraya. Köpek. Devam edin. Devam edin. Koş. Koş abi koş. Ay kayana sıçayım ya ananı avradını. Vurun. Oğlum geber lan. Sen kimsin oğlum? Böyle. Tam dur ölüyorum. Ölme ölme ölme. Bir anasını sattığımın kayası bir de bize gülsün. Öl sen de geber. Hadi evinize. Hadi çerez mayonez ezogelin. <laughs> Beyler. Tanklayacağım. Gelin. Saldırın anasını satayım. Koşun lan. Koşun. Koşun. Oğlum lan beni yalnız bırakmayın. <laughs> Arkamda hiç kimsenin varlığını hissetmedim. O yüzden kaçtım. <laughs> Aha geliyor. Şerefsiz. Sen kimsin lan? Beni kilitlediler. Arkadaşlar. Kanımı yerde bırakmayın. Aha geliyor. Geliyor geliyor. Vurun anasını satayım. <laughs> Demek bu yüzden gelmiyorlar. <laughs>
Niye?
Adam yarı yolda öldü. <laughs>
<laughs>
Oğlum gelin lan tanklayacağım lan. Gelin anasını satayım. Gelin. Vurun. Vurun. Savunun. Muni kesin. Kesin abi Muni. Kesin abi Muni. Kes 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 kes. Tamam. Oh be. Üçlü beşli üçlü beşli 300 500 300 500. Lan yardım edin. Ölüyorum. <laughs> Öldüğüm yeri koyma sakın, combo yapamadım. Chat'i okuyordum.
<chuckles> İnadı, inadı oraya koyacağım.
Hayır. <laughs> Chat'i okuyordum.
<chuckles>
Dikkatim dağıldı. Şarkı söylüyordum.
Tamam, tamam. Kesin öyle.
<laughs> Ne diyorsun lan? Ne demek kesin öldür?
<chuckles>
Ben harika bir oyuncuyum. Şimdi gelirsiniz. Paşa paşa geleceksiniz şimdi. Oğlum gelseniz Allah. Hadi tek başıma şey yapıyorum. Ay kilitlendim. Hayır kulum. Kilitlendim. Delirttiniz lan beni. Ölmedim lan. Ya gelin de bitsin işte ya. Öf. Bekle. Komutumla tanklayacağım. Hocam. <laughs>
<laughs> Ne yapıyorsun manyak?
Ana komut veriyorum lan. La ölüyorum. Ölüyorum, ölüyorum. Aa miner atın, miner miner. Aa ölmedim. Ölmedim.
<chuckles>
Yaşıyorum bu hayatı. Ananı avradını. Aa ölüyorlar. <laughs> La üçlü beşli anasını satayım. Gelin lan. Gelin lan üçlü beşli anasını. Gel lan. O nereye gitti? Neyse kazandık bay. <laughs> S.
<chuckles>